Sizlerle kutu açacağız. Ama bundan sonra bir hesabım var. Diğerinden açmışım. Yani diğerinden kardeşim açmış değil mi?
Evet.
Bu büyük kutuya. Kim oldu?
Bas. Bas bas bas. İstiyorsan. Bu ne ya?
46.
Tüm hesaplar hep 46.
Arkadaşlar diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar diğer hesabımdayız. Hesabımızdayız. Şu an. Hadi. Hadi bir karakter.
Basma basma. Kaç oldu saymadım.
3 oldu.
Bas bakalım.
Yok. Başarısız bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Bir de ben şunları biriktirip bir geleyim. Deneyim biriktirmeyi arkadaşlar. Sizin için biriktirebilirsem buradan büyük kutu veya mega da açabilirim. Arkadaşlar kutu açtığımız ilk hesaptan bu arada biriktirmeye çalışacağız. Yani Kral Pro'ydu adı. Hem burada yeni başlıyorum sıfırdan. Şu an savaşa başladık arkadaşlar. Bir tanesine haberiniz olsun. <sighs> Videoyu durduramıyorum. Evet, durdurabiliyorum. Arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar yenildik sandım ama yenilmemişiz. Arkadaşlar kaybettik ya. Geçemedim şu an. Arkadaşlar sezonun bitmesine 7 gün kaldı ve Brawl Talk geldi biliyorsunuz. Karakterler geldi 2 tane, 30 tane kostüm geldi arkadaşlar. 3 tane oyun modu geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Belki bir gün bu görevleri de kasarım. Görüşürüz arkadaşlar. Daha da var.